Arkadaşlar selam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün E beşe çıktım anasını satayım. O kadar canım sıkıldı ki evde. Yani yapacak bir şey de yok. Hava da bulutlu. Akşam yedide yağmur yağacak. yediden önce dedim biraz çıkayım, biraz stres atayım, biraz kendime geleyim yani. Şu motora bineyim bir. Biraz kendime geleyim dedim. Yani o artık içimdeki mutluluk, heyecan öldü. Uzun zamandır binmiyorum motora. Aa bu yol, bu yolu genelde ben videolarda görüyorum. Bu kadar büyük olduğunu tahmin etmemiştim. Gerçekten büyükmüş. Yani burada insanlar yüz yirmi ile yüz kırkla falan gidiyor. Vites yok amına koyayım. Oğlum daha demin evde oturuyordum, şimdi çıkmışım. Motor sürüyorum abi. <laughs> Lanet olsun. Video kayıtta mı? Artık dönelim ya. Ben sıkıldım yemin ediyorum. Nereden döneceğiz? Hiç bilmiyorum anasını satayım. <laughs> Motor yırtılıyor. Benzin de üçten ikiye inmiş.
Abi ne yaparsam yapayım gene de kendime gelemiyorum ama güzel oluyor ya. Polis zannettim lan seni. Aa şurada üst geçitte, üst geçitten dönsem mi? Bu küçük yoldan bir girelim, alttan tünel vardır belki. Şu karşı yola geçersek geri dönebiliriz. Normalde buraya gelmeyecektim. Ben keyfi çıktım dolaşmaya. Kendimi bir an otobanda buldum. Ama motor olunca da altınızda otobana çıkmamak elde değil. Oo. Oo. Ama iyi stres attım, yemin ediyorum kendime geldim ya. Ses umarım böyle pat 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 patlamıyordur gene. Patlıyorsa var ya çok tilt alıyorum. Aa, oğlum ya yol böyle zıplatıyor kaldırıyor, zıplatıyor kaldırıyor. Bostancı Yetişir adını ana. Oo, bir mermi var. Mermi yetişelim mi? E ben bunun yüzünden kaldım burada. Geçemedim ki. Adam gitti. Bak şimdi gene sola girecek. O zaman bunun önüne girmem gerekiyor. Yemin ediyorum kaldım ben burada.
Sıkıcı bir video olabilir. Konuşma yok çok fazla. Arkada egzoz öyle bir çatara patara ediyor ki egzoz olmasa şu an çok fena inleyecek, gürleyecek gibi hissediyorum. Tabii bir dört silindir makinenin hazzını vermez ama ona rağmen güzel bir makine. Şunun arkasına yapışalım. Aynen, aynen. Kanka ne oldu? Bugün gerginim biraz. O yüzden stres atmak istedim. Genelde böyle bu kadar tehlikeli kullanmıyorum. Gerçi tehlikeli bile sayılmaz bu. Ne motorcular var abi. Öyle böyle gitmiyorlar. Yani kuryem ne yapıyorsun orada? Makine gergin. Şu makineye bak abi. Adam oyuncak gibi kullanıyor. Ben bunun altında yani ödüm ödüm patlıyor. Her an böyle önüme biri atlayacak gibi, yemin ediyorum ya. Senaryo çok korkunç.
Ama yaşamak keyifli. Oo. Oha. Adamın lastik yalnız yere böyle acayip iyi tutunuyor. Bizimki öyle değil. Neyse bir E beş tadımızı aldık. Uslu uslu böyle kalp atışlarımızın ritmini dinleyerek eve doğru gidelim. Sınavlarımız var. Proje çiziyoruz. Projeye hazırlanıyoruz. Biliyorsunuz ben peyzaj mimarlığı okuyorum. Tehlikeli bir doblocu. Ne sinyal var ne bir şey var. Arkada beş çocuk. Kullananı genç biridir zaten. Yeni aldığı arabadır. Motor almak yerine araba aldırmışlardır. Ama keşke motor alsaydım be kanka. Dayı ben varım bu şerit. Zorla gelecek üstüme. Lastik <laughs> kaydı. Kalkarken de kayıyor. <laughs> Motor gidiyor abi altımdan. Polis! Ambulans. Polis değil. Geç abi geç. Bak görüyor musun? Abla düşünüyor. Diyor ki ambulans geçsin önce. Yani kendi yolundan feragat ediyor. Ben olsam Ben de ambulansa yol verirdim. Siz olsanız ne yapardınız? Plaka yok, bir s**m yok, anasını satayım, bir de bakıyor tip tip suratımıza. Abiye kırmızı yanmıyor. Kolu da dışarıda rahat rahat anasını satayım. Sonra diyorlar ki motorcular işte öyle böyle. Ulan daha arabacılara baksana. Siz o kadar rahat olurken biz niye rahatsız olalım ki? Lan nereye? Hey be. Mandalina. Gaz açsam kayacak biliyorum ama o gazı açamamak o kadar kötü ki. Anlatamam. Oo, yol akar. Mermi geliyor, mermi.
Abi çıldırıyorum. Yemin ederim çok güzel bir motor. Allah olmayanlara nasip etsin. Aklında olan, düşünen bütün kardeşlerimize nasip olur inşallah. Video buraya kadar olsun. Umarım bir ömür boyu motor kullanma zevkine ulaşırsınız. Yani bir ömür boyu motor kullanma dileğiyle diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.